Üretelim kardeşim, üretmeden olmuyor. Aleme nizam için üret ya da yetiştir. Ya bir ürün ya bir fikir, ülken için geliştir. SİTRETT MX durmuyor, yer yerinden oynuyor.
O bir yılda ben dolmuş param yoktu, yürüyerek gidip geliyordum. Bir Ramazan günü evime geldim. İşte o mahalleden iftar öncesi böyle yemek kokuları geliyor ve bizim evde hiçbir şey yok. Ne kadar değerliydi, nasıl sevindirdi bizi anlatamam. Bugün şu kapının önüne 10 tır bu malzemelerden getirseler, o gün yaşadığım mutluluğun binde birini yaşatamazlar bana. O dar anda. Bütün bunlara rağmen girişimci olmaktan, bu ülkeye bir değer kazandırmaktan vazgeçmemek zor olan zaten. Size inanan insanları yüzüstü bırakmamak, birçok duygu. İsmim Muhammet Barış Sütçü. 4 yıldır 40 yaşındayım. Birkaç yıl daha Allah ömür verirse de 40 yaşında kalmayı planlıyorum. 7 çocuğum, 4 torunum var. Beyşehir Yenidoğanlıyım. Aslen Konyalıyız. Konya içinde Beyşehir, Konya dışında Konyalıyız. Babam öğretmen. Tabii emekli oldu şimdi. Dolayısıyla babamın işi gereği Türkiye'nin birçok yerini onunla beraber gezdik. O yüzden çocukluğum Konya'da başladı ama Konya'da bitemedi. Üniversite başlangıcına kadar Türkiye'nin çoğu bölgesinde oturduk, gezdik, dolaştık. Sonra Konya'ya geri geldik. Tabii burada profesyonel olarak bakmayacak olursak ben ilkokula başladığım zaman aslında iş hayatına başladım. 5 yaşında başladım ilkokula. Okuma yazmayı biliyordum. Dolayısıyla erken başladım. Ve annemin bana işte okulda yersin diye verdiği mayalı ekmekleri yarısını yerdim. Bazen dörtte birini yerdim. Kalanını arkadaşlarıma satardım. Eskiler bilirler, Konya'da futbol maçlarında su satılırdı. Futbol maçlarında su satardım, çekirdek satardım. Biz Yenidoğanlıyız. Bizim köyümüzde bayramlarda kadınlar harman yerinde toplanırlar. Köyden bir miktar uzaktadır orası. Dolayısıyla uzakta olduklarından dolayı evlerine gelip gitmeleri meşakkatlidir. Arkadaşlarından ayrılmak da istemezler.
Köyde su sattım, ayran sattım. Dediler ki köyde ayran mı satılacak? Herkesin evinde inek var. Köyde su mu satılır? Sokaklar çeşme dolu. Var evet ama o bölgeye uzak. Oradan ayrılıp su veya ayran içmeye gelmek veya geri gitmek meşakkatli. Bu su burada su satılır diye orada su satarak, ayran satarak, çekirdek satarak. Yani 5 yaşından 9-10 yaşına kadar böyle başlamış olduk. Okul esnasında kendinizce ek işler yapıyorsunuz. Ben Isparta'dayken babamla beraber, babamın tayini Konya'ya çıktı. Fakat okulum dolayısıyla ben Isparta'da kaldım. O dönemde işte İstanbul'dan hesap makinesi, güneş enerjili hesap makineleri yeni çıkmıştı ve buna benzer malzemeler getirip hafta sonunda pazarlarda satmaya başladım. Zabıtadan çok kaçtık o pazarlarda. Dolayısıyla ilk etapta zor oluyor ama sonra kendinizi açıyorsunuz veya aşıyorsunuz. Kendinizi açmazsanız olmuyor zaten. İlk gittiğinizde tezgahı açıp sadece bekliyorsunuz. Sonra artık işte biraz seslenmeye başlıyorsunuz. Daha sonra daha profesyonel bir şekilde ürünü göstermeye, müşteri çekmeye, onu anlatmaya başlıyorsunuz. Tabii burada teknikler geliştiriyorsunuz kendinize göre. Bu bizim için bir okuldu. Yani orada maksat çok para kazanmak değil ama bizi o yaşlarda açtı, o yaşlarda geliştirdi. Çok iyi oldu. Yani ailemden ayrı kalınca o çalışma mecburiyeti bize bunları kattı. Akabinde işte üniversite serüvenimiz başladı. Ama bu para kazanma duygusu veya ticaret yapma duygusu bizi üniversiteye okutmadı. Yani üniversite terk olmuş olduk. İşi üniversiteyi bıraktık ve işlere yoğunlaştık. Benim kırılma noktam Konya Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nde müteahhit elemanı olarak çalışıyordum. İşim bilgisayar başında hak ediş hazırlamak. Yani bir aylık çalışma dönemini baz alalım. Ayın 25 günü bilgisayarda bomboşsun, bilgisayar oyunu oynayacaksın. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Son 5 gün gece gündüz çalışıp hak edişleri hazırlayacaksın. Yani herkesin hayalinde olan muhteşem bir iş. Tabii memur çocuğu olmanın şöyle yönleri var. Anneniz babanız da işte devlet dairesinde sigortalı, garantili bir iş yapmanızı istiyor. Özellikle anneler bu konuda çok hassaslar.
Dolayısıyla bu iş onlar için sevindirici. Ama benim için, ben orada herhalde 3 ay falan çalıştım. Hayatımın en zor 3 ayıydı. Hayatımın en sıkıcı 3 ayıydı. Beni mahveden, beni ihtiyarlatan, beni öldüren 3 aydı. Yani o masa başında boş boş oturmak kadar zor, bu kadar sıkıcı, bu kadar beni geriye götüren bir zaman dilimi hatırlamıyorum herhalde. Nişanlıyım. Kız istemeye gittiğimizde belediyede çalışıyor diye kız istediler <laughs> filan. Ondan sonra ama yapmak istemiyorum o işi yani. Bırakacağım. Kayınpeder ne diyecek, işte nişanlımın akrabaları ne diyecek, annem zaten hakeza çok üzülecek, babam kızacak filan. Ben istifa ettim. 3 ay dayandım. Dedim ki bu iş bana göre değil. Bu iş beni öldürecek. Bu iş benim gelişimime negatif etki yapacak. Ben bunu yapamam diye. Bütün tepkilere rağmen istifa ettim. Ve şirket kurdum. 18 yaşına yeni girivermiştim. İşte şirket kurduğumuzda bir tarım ürününün Konya bayiliğini aldık. Su tutucu bir üründü. Konya çiftçisinin ihtiyacı olan bir üründü. Kurak bölgeleri sulak araziye çeviren bir üründü. Çok uzatmayayım. Bu ilk tecrübemiz bizim batışla neticelendi. Yani bizim dışımızda gelişen sebeplerden dolayı ama battık neticede biz. Yani o dönem tam Ecevit krizi oluştu. Biz çiftçiye vadeli ürün satmıştık. Krizden dolayı hükümet çiftçilere para ödemedi. Çiftçiler de bize ödemedi. <laughs> Biz de toptancıya para ödemek zorundayız. Battık. Tabii işte kadrolu olan işten istifa ediyorsunuz. Devlet işinden istifa ediyorsunuz. Şirket kuruyorsunuz ve batıyorsunuz. Yeni evlenmişsiniz. Çoluk çocuk işte yeni karışmışsınız filan. Çevreden biz sana demedik miler, söz dinlemezsinler. Zaten kendi bildiğinizi yaparsınlar. Birçok söze de muhatap oluyorsunuz. Yaklaşık bir yıl kadar o dönemde çeşitli işlerle kendimizi toparlamaya çalıştık. Aslında medyayla o batma sürecimizin arasındaki bir yıl bu yıl birbirine çok bağlantılı. O bir yıl çok zor bir yıldı benim için. Çünkü borçlar var ve ödenmesi gerekiyor. Ama herhangi bir iş yerine girip de çalıştığınızda, maaşlı çalıştığınızda bu borcu ödeyemezsiniz. Böyle bir borçla çünkü battık. Dolayısıyla sizin daha fazla kazanç elde edecek işler yapmanız lazım. Zaten maaşlı işi de istemiyorum. Karmaşık duygular. O bir yılda ben dolmuş param yoktu, yürüyerek gidip geliyordum. Bir Ramazan günü evime geldim. İşte o mahalleden iftar öncesi böyle yemek kokuları geliyor ve bizim evde hiçbir şey yok. Yani çok sıkıntı. Ekmek, yiyecek ekmek bile yok. Kapıyı çaldım. İşte hanım açtı, elime baktı, bir şey yok. Geçtik.
Kapı çaldı ve bana bir poşet getirdiler. Dediler ki biz filan dernekten geliyoruz da bunu dediler size işte hani hediye olarak getirdik. Normal şartlarda insanın bir yardım alması ağır, kendine ağır gelen bir duygu. Ama o zorluğun içinde ağır gelmeyi unutuyorsunuz. Size verilmiş muhteşem bir hediye oluyor. Çünkü sadece kendiniz değilsiniz. Aileniz var bakmakla yükümlü olduğunuz. O gün o poşetin içinden makarnalar, pirinçler, işte bulgurlar, işte bir alışverişlik malzeme çıktı. Ne kadar değerliydi, nasıl sevindirdi bizi anlatamam. Bugün şu kapının önüne 10 tır bu malzemelerden getirseler, o gün yaşadığım mutluluğun binde birini yaşatamazlar bana. O dar anda. Bütün bunlara rağmen girişimci olmaktan, bu ülkeye bir değer kazandırmaktan vazgeçmemek zor olan zaten. Size inanan insanları yüzüstü bırakmamak, birçok duygu. Çocukluğumdan beri, ilkokuldan beri müsamerelerde sunuculuk yapmak, gerekirse tiyatro sahnesinde belirli rolleri oynamak, programları sunmak gibi bir yeteneğim vardı benim. Dolayısıyla bu yeteneğimden dolayı televizyon programı sunabileceğimi düşündüm ve televizyonlara müracaat ettim. Fakat televizyonlar da yeteri kadar ücret ödemiyorlardı o dönemlerde. Ve kazandıracakları para benim borçlarımı da ödemeye hem de ailemi geçindirmeye yetmiyordu. O yüzden kendimce bir proje geliştirdim. Dedim ki ben bir yarışma programı sunacağım. Fakat benim sunacağım program mevcut diğer bütün programlardan farklı olacak. Bu programa para kazandıracağım. Kazandırdığım paranın yarısını istiyorum. Televizyona böyle bir teklifle gittim ben. Tabii reddetti ilk gittiğim televizyon. İkinci televizyon reddetti. Üçüncü televizyon reddetti. Bir televizyon bu teklifimi kabul etti. Fakat dedi biz senin programına yatırım yapamayız. İşte yarışma masaları hazırlanacak, elektronik butonlar, devreler çizilecek. Yenilik lazım yani yeni bir şeyler yapacağım çünkü planlama öyle. Bütün bunlara biz para harcayamayız. Ben zaten batmışım, param yok, paraya ihtiyacım var. Dolmuşa bile binemiyorum. Olsun ben bunu da yaparım dedim. Bunun masrafını da ben karşılarım dedim. Ve sponsorlar aramaya başladım. 16 sponsor buldum. Her sektörden tek sponsor. Sponsorlardan aldığım peşinatla programın dekorlarını ve bu malzemelerini tamamladım. 3-4 aylık bir hazırlık sonucunda programa başladık. Program çok tuttu, çok sevildi, inanılmaz sevildi. İlk bir ayda, geçtiğimiz 4-5 ayda harcadığım bütün parayı, sponsorlardan aldığım peşinatı, her şeyi çıkarttım. Ve para da kazandım.
Fakat o bir ayın sonucunda tam seçim sürecine girildi ve seçim sürecinde bütün programlar iptal edildi. Benim program da iptal edildi. Program iptal edildi. Eve gidiyorum. Tramvaya bindim. Eve varamadım. Tramvayda bayıldım ben. Yani çünkü borçlarım var. Bunları kapatmışım yeni yeni toparlayacağım. Birçok hayalim var. Bunu düşünmüyorum. Düşündüğüm şu. Ben 16 sponsora bir şeyler vaat ettim. Yani muhteşem bir program ve buradan onlara kazanç vaat ettim. Evet, programın çok güzel olduğunu gördüler. Evet, program tuttu. Ben üzerime düşeni yaptım ama bir ay olmuş daha. Yani ne kadar reklamları olabilir ki? Ben onlara ne diyeceğim? En zor soru buydu, biliyor musun? Ben onlara ne diyeceğim? Ben onlara bunu nasıl anlatacağım? Bu baskı, üzerindeki baskıdan dolayı eve varamadım. Bayılmışım ondan sonra. Beni ayılttılar, bir şeyler yaptılar. Eve vardım. 4 gün felç gibi yattım. 4 gün. Yani felç geçirdim zannediyorum. O halde yattım. Kalktım, benim toparlamam lazım. O insanlar bana güvendiler. Benim yüzümden olmadı ama benim sorumluluğum. Hepsini tek tek gezdim. Durumu izah ettim. Dediler ki bizim bu ana kadar, şu ana kadar sponsor olduğumuz ya da reklam verdiğimiz programların en iyisiydi bu program. Çok güzeldi. Evet, dediğin gibi oldu ama senlik bir şey yok. Biz senin arkandayız dediler. Onlardan aldığım ışıkla başka televizyonları gezmeye başladım. Projeyi oralara taşımak için. Üniversite televizyonuna gittim. Üniversite televizyonu dedi ki İletişim Fakültesi öğrencisi misin? Değilim. Buradan işte öğretim üyesi misin? Değilim. Üniversiteyle bir bağın var mı? Yok. Burası üniversite televizyonu dedi. Yani burada bunlarla bağın olmadan nasıl bir program yapabilirsin ki? Ama ben çok güzel program yapıyorum dedim. <laughs> Nurullah Tabakçı, Allah ondan razı olsun, genel koordinatördü. Bir izleyelim bakalım o zaman dedi. Bir deneme programı çekelim dedi. Deneme programını çektik. Dedi ki bu enerji nasıl bir enerji dedi ya. Bu enerjiyle sen 4 program sonra bitersin dedi. Bu enerjin kalmaz. Ben 400 program da yapsam bitmez benim enerjim dedim. Çünkü ben bunu aşkla yapıyorum, severek yapıyorum. Dedi ki üniversiteyle hiçbir bağın yok ama bizim buradaki öğrencilere güzel bir ders, güzel bir staj alanı olur. Biz bu programı yapalım dedi. Ve üniversite televizyonu ilk defa dışarıdan bir programcı ile benimle anlaşma yapmış oldu. Üniversite televizyonuyla program ne kazanırsa yarısını ben alacağım, yarısını onlara bırakacağım şeklinde bir anlaşmayla başladık. Bir yıl kadar program yaptık üniversite televizyonunda. Oradan kendime bir sermaye oluşturdum az buçuk.
SİTRETT MX 1600'ün üzerinde yatırımcıya sahip. Yatırımcılarımız bizden şu anda sıçrama turu istiyorlar. Yani ikinci tur. Çünkü zincir marketlerle bir ön anlaşmamız söz konusu oldu. Dolayısıyla bütün Türkiye'deki zincir marketlerde var olmanın o eşiğini aşmış durumda. Bunun finansmanı için de ikinci yatırım turuna geliyoruz SPK'nın gözetiminde. Kısa bir süre yatırım turunda olacağız. 5000 ve üzerinde ortak sayısına ulaşmayı hedefliyoruz. Bizi duyan, izleyen izleyicilerimiz de çok küçük rakamlarla bize ortak olabileceklerini, Sitret'in hikayesine ortak olabileceklerini, burada paydaş olabileceklerini ve bu paylarını e-devletlerinde görebilecekleri, devletin böyle bir sistem kurduğunu bilirlerse onları da yanımızda görmek isteriz.
İsmim Sadullah Sabırlı. 1981 Beyşehir doğumluyum. Konya'mızın Beyşehir ilçesinde doğdum. 33 yıldan beri de bildim bileli kendimi parakende ve toptan sektöründe ticaretle uğraşıyorum. 10 yılı aşkın bir tanışıklığımız var kendisiyle. Bizler ticaret yaptığımız firmalarda, ticaret aldığımız bayiliklerde genelde ticari kurallar işler. Yani şahıs olarak fazla bir tanışıklığımız, çok da böyle muteberlik yoktur. Ama Muhammed Bey'in esantrik bir özelliği var. Muhammed Bey öncelikle dostane bir yapısı var. Güven deseniz zaten harikulade bir güvene sahip bir insan. Bunu defaken de çok tecrübesini yaşadık beraber. Yola çıktığımızda zaten ticaret zaten bir insana dost olmanın sebeplerinden bir tanesidir. Biz de Muhammed Bey ile ticaretimiz başladı. Evet, bayisiyim, ilk bayisiyim. Çünkü sebebi de şu, aynı şeyleri görüşmemizde ve konuşmamızda mütevellit. Çünkü birinci bakış açısı vizyoner bir yapıya sahip. İkinci bakış açısı dünya düzeniyle alakalı çok güzel analizleri var. Üçüncü bakış açısı ise samimi bir ticaret anlayışı var. Bu çok önemli. Bu samimi ticaret anlayışından hiçbir zaman ödün vermedi. Yani milli, manevi ve ülke değerleriyle alakalı çok inatçı diye tabir ettiğimiz üretimlerle meşgul oldu. Bu beni kendisine dost yapan en büyük etkenlerden bir tanesidir.
Bize çocukluğumuzdan beri şunları anlatmaya çalışırdı kendisi. Ailemizde yani.
Bir şeyler yapacaksak, insanlara faydalı olacaksak oturarak yapamayız. Çalışmamız gerekiyor, gayret etmemiz gerekiyor, bir şeyleri başarmamız gerekiyor derdi. Tiryaki FM radyosunu bilirsinizdir zaten, onunla başlayan bir serüvende SİTRETT MX markasıyla zaten şu anda buralara geldik. Bir Nijerya gezisinden sonra ailecek oturduk. Dedi ki bize üretmemiz lazım. Çünkü oradakilerin imkanı yok ama bizim imkanımız var. Yarın imkanımız yoktu diyemeyiz dedi. O gün başladık bu sancılı sürece. Neden sancılı süreç diyorum? Babamla çalışmak zordur. Çünkü gerçekten mükemmelliyetçi birisi. Fakat bunun güzel yanlarını gördük. Hepimiz gördük. Baktık ki bazen mükemmelliyet olmadığı zaman bazı şeyler eksik yapılabiliyor ve bu hatanın dışına çıkıyor. Bir sefer yapıldığı zaman hatadır ama ard arda yapılırsa bunun hata olarak kalmış bir şey olmuyor. Biz de bunu öğrendik aslında, mükemmelliyetten kastım bu. Babamla çalışmak dediğim gibi zordur ama temiz bir iş istediği için, güzel bir iş istediği için, müşterilere sunduğumuz ürünleri kaliteli sunabilmek istediğimiz için artık benimle çalışmak da zor bence. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Çünkü ben de bunlara çok dikkat ediyorum. Eskiden etmiyorduk açık konuşmak gerekirse. Artık çok daha fazla dikkat ediyoruz. Bize genelde hani kendi yanınızda çalıştırmayın. Yani babam bile de öyle söylediler genelde. Kendi yanınızda çalıştırmayın. İlin işinde çalıştırın. İlin işini bir görsün dediler ama babam zaten küçükken bizi başkalarının işine yolladı. Çalıştık biz. Dedi gidin bir paranın kıymetini anlayın. Biz gittik geldik. Daha sonra ben tekrar bir ayrıldım. Başka yerde çalıştım geldim. Babamın kıymetini daha fazla anladım. Sebebi şu. Kendi işimiz olduğu zaman bir şeylere sahiplendiğimiz zaman boşuna sahiplenmediğimiz duygusuna varıyoruz. Niye? Sonuçta bir şeyler yapılıyorsa ileride kendimiz için yapıyoruz. Bugün illaki babamla beraber yaptığımız bir şey ama ilerleyen süreçte bizim olacak şeylerle alakalı bir şeylere emek veriyoruz ve çabalıyoruz. Öyle olduğu için bize kendi işimize sahiplenmenin gerçekten ileride hem kendimiz için hem ailemiz için güzel şeylere sebebiyet vereceğini aşıladı. Onun için bence güzel bir şey babayla çalışmak.
Birincisi fark oluşturmanız lazım. Diğerlerinin hepsinden ayrı bir yere konumlanmanız lazım. Sıradan olmamanız lazım. Bu çok önemli. İki, kendi kurallarınız olması lazım. Piyasa böyle akıyor diye siz de o akıntıya uymamanız gerekiyor. Eğer sizin için bir şey yanlışsa, olmaması gerekiyorsa, böyle yapılmaması gerekiyorsa, bu ahlaka aykırı ise mesela, karşıdakini kandırmak anlamına gelecekse örneğin, işte herkes böyle yapıyor ne olacak gibi bu akıntılara uymamak, yani dürüst olmak gerekiyor. Sizin ürünlerinizi satın alan insanlara saygınız olması lazım. Müşterilerinize saygınız olması lazım.
Ama en önemlisi çocuklarıma da aktarmaya çalıştığım konu. Doğduğumuzdan öldüğümüz zamana kadar yaşadığımız zaman içerisinde o arada bu dünyada bir iz bırakmak lazım. Onun için biz şöyle söylüyoruz. Ya bir ürün ya bir fikir geliştir. Bu ülke için ya bir ürün ya bir fikir, bir değer üretmemiz lazım. Onun için de kimseye küsmeden, bakın burası çok önemli. Çünkü bürokrasi bazen sizi küstürecek seviyeye gelebiliyor. Ekonomik durumlar sizi küstürecek seviyeye gelebiliyor. Gördüğünüz yanlışlar, size yapılan yanlışlar sizi küstürecek seviyeye gelebiliyor. Ne olursa olsun küsmeden, yorulmadan, yılmadan, vazgeçmeden ilerlemek lazım. Kime küseceğiz ki? Bu devlet bizim değil mi? Bir devlet adamından dolayı devlete küsemeyiz. Bir başka işte burada yaşayan vatandaştan dolayı devlete küsemeyiz. Bir yanlıştan dolayı devlete küsemeyiz. Dolayısıyla devlet bizimse eğer küsmeden, yorulmadan bu ülkeyi büyütmek için bir değer üretmek lazım.
Üretelim kardeşim, üretmeden olmuyor. Aleme nizam için üret ya da yetiştir. Ya bir ürün ya bir fikir, ülken için geliştir. SİTRETT MX durmuyor, yer yerinden oynuyor. Üretelim kardeşim, üretmeden olmuyor. Yabancı ürünleri kapı dışa koyalım. Yerli ürün farkına gelin biz de varalım.